Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere şöyle ke- portakallı kereviz yapayım dedim. Eşim de e, sapları da yaprakları da kavurma oluyormuş e, deyince e, tamam o zaman önce kavurmasını yapalım, sonra da portakallı kereviz yapalım dedik. E, böyle bir güzel saplarını yapraklarını ayıkladı. Şimdi e, bu yapraklarını arkadaşlar, saplarını toz toprak varsa diye biraz sirke katacak. Sonra da suyumuzu katıyor. Böyle sirkeli suda biraz bekletiyoruz. Kereviz sapları e, bir güzel arkadaşlar yıkadık, şimdi süzdük. E, bunları şimdi eşim bir güzel doğrayacak.
Evet arkadaşlar, e, kereviz saplarımız şöyle göstereyim. Çok güzel pişti. Soğanlı, böyle yumurtalı, baharatlı kavurduk arkadaşlar. E, şimdi portakallı kerevize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, portakallı kereviz için de malzemeleri hazırladım. Böyle küp küp doğranmış bir adet patates arkadaşlar, bir adet soğan, bir adet havuç olacak, bir e, çay bardağı kadar e, sıvı yağ olacak. E, siz ölçüsünü artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. E, bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyu olacak ve e, doğranmış kerevizler olacak. Onu da kararmaması için limonlu suya koydum arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım bakalım kavurmaya. Portakallı kerevizimiz pişti. Bütün sebzeler yumuşadı arkadaşlar. Şimdi e, sunum için e, böyle güveç kaplar tercih ettim ben. Siz tabii nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunlara sunumunu yapacağım.
Evet arkadaşlar, sunumumuzu da yaptım. Bu şekilde Allah herkesin evine bolluk bereket versin inşallah arkadaşlar. Bugünkü menümüz de böyle olsun. Sizler için tabii daha çok böyle özenmeye çalıştım. Şöyle güveç kabımıza e, portakallı kerevizden koydum. Yaptığım bulgur pilavından koydum. Yanına da yoğurt. E, Rabbim bin bereket versin inşallah. Bugün de bugüne de şükürler olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.